YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kart çekme videosu çekeceğiz. Bizim Ege kart nasıl çekilir onu gösterecek. Ben de çekeceğim. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Kağıdı çek Ege.
Evet arkadaşlar, Uğur abi 9 numarayı seçti. Şimdi Uğur abi 9 numarayı bulacak. Şimdi Uğur abinin seçtiği kart kırmızı 9. Şimdi bunları böyle karıyoruz.
Şimdi bunu çekeceğim arkadaşlar.
Şimdi Uğur abi, sen buradan kartını bul seç. Bu değil. Son bir şansın kaldı Uğur abi. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere sadece bir kırmızı vardı. Ama iki kırmızı oldu ve Uğur abi yanlış kart seçti. Aslında Uğur abi 6'yı seçti. Ama onun kartı 9'du.
Aynen.
Gördünüz. Hepsi siyahtı. Sadece bir kırmızı vardı. O da 9. Ama bir anda iki kırmızı oldu ve Uğur abi 6'yı seçti.
Evet arkadaşlar, yenisini yapıyoruz.
Aynen.
5 kartımız var.
Bu sefer farklı bir renk. Ama farklı bir sayı arkadaşlar. Kırmızı değil ama herhangi bir renk olacak. Yani illa kırmızı olacak diye bir kaydı yok.
Evet arkadaşlar, şimdi full kırmızı, şöyle gördüğünüz üzere. Bunu da alıyorum. Sadece bir 3 var. Siyah. Bir de arkadaşlar şimdi karacağım kartları. Evet arkadaşlar.
Kağıda bakmadan yap.
Koy. Böyle sen bunu buraya çek. Evet arkadaşlar. Uğur abinin kartı bu. Sen hangisini seçtin Uğur abi? Sinek. Sinek mi o mu?
Sinek. Sinek arkadaşlar. Sineği baydım. Sinek geldi. <laughs> Maksat şakalaşmak arkadaş. Hani diyorlar ya tıraş olurken sinek kaydı oldun.
Evet arkadaşlar, Uğur abinin kartları burada. Şöyle gördüğünüz üzere. Uğur abinin kartı bu. Evet arkadaşlar, şimdi kartları topluyorum. Şimdi Uğur abi sen tutun ya.
Tamam.
Ben kartları karayım. Seninki Uğur abi bu. Ya pardon, bu değil.
Bak sen de bulamadın.
Ha bu.
<laughs> Evet.
Karo sinek.
Sineğe baydın mı?
Bakın arkadaşlar. Şu. Easy.
Bu sefer sen seç kendi kağıdını.
Yok. Uğur abi ben numara yapan benim. Sen seçeceksin.
Peki numarayı yapan bakalım becerebilecek mi?
Şimdi Uğur abi seç birini.
Sinek gelir mi acaba sinek?
Seç birini. Evet. Bir şansı kaldı Uğur abinin. Hatta senin için bir şans daha veriyorum. Evet arkadaşlar. Bir şansı daha var Uğur abinin. Şimdi bir daha karıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, siz de görün.
Evet arkadaşlar, şimdi seç Uğur abi bir tanesini.
Şimdi seçiyorum.
Aha.
Seçtim.
Evet arkadaşlar, Uğur abi yine yanlış seçti. Aslında onun kartı buydu arkadaşlar. Sinek.
O sinek çıktı arkadaşlar. Sineğe baydım. Bunu da çördük çıktı bir tane. Bu çördük. Bu da sinek arkadaşlar. Sineğe bugün baydım. Bir de çördüğü gördüm. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, Uğur abinin kartı sinek de ama Uğur abi yanlış kart seçti ve sadece bir siyah kart vardı. Ama ben bir işle iki kırmızı yaptım.
Evet arkadaşlar, bu sefer kağıt açan arkadaş kendi kartını seçecek. Bakalım bana dediği gibi kendi ayarladığı kartı seçebilecek mi?
Tamam Uğur abi, şimdi numarayı sen yap bana.
Tamam. Şimdi yeni bir deste şey yapacağım. Şimdi buradan şimdi rastgele bir buradan bir rakam söyle kafana göre.
9.
O seçtiğin rakam gelirse tutturmuş olacaksın.
Tamam. 9. Tamam, sinek 9.
Şimdi ha buyur. Set kartları böyle şey diyorum arkadaşlar. Bu sefer karasının o kadar kağıt var ki.
Hayır arkadaşlar, yanlış çıktı. Ve buldum arkadaşlar. Kart bu muydu?
Evet.
Arkadaşlar, sihirbaza asla numara yapmamalısınız. Çünkü ikinci şansında direkt bulur. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.